Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Kurban olduğum Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah. Bak 4 günlük tatile gideceğiniz. Ben hazırlığımı yaptım. Siz de hazırlayın inşallah. Tatili beraber geçireceğiz inşallah canlarım benim. Bugün size babaanne kurabiyesi yapacağım. İstemişler, istenince yapılmaz mı? Allah'ın izniyle yapacağım inşallah. Şimdi malzemelerimi göstereceğim sizlere canlarım. Canlarım, şimdi babaanne kurabiyesi için malzemelerimi sayıyorum. 1 bardak şeker, 1 bardak yoğurt, 1 bardak sıvı yağ, 1 kabartma tozu, 3 yumurta, bir de limon kabuğu. Evde varsa portakal kabuğu rendesi de olur. Ben limon kullanacağım. 4 bardak da un. Ama ben hamurumu hazırlarken daha net söyleyeceğim size. Şimdi başlıyorum canlarım. Önce yumurtamı koyuyorum. Sonra şekerimi. Elimle çırpıyorum. Yumurtamı, şekerimi iyice çırptım. Sıvı yağımı veriyorum. Bir bardak yoğurdumu ilave ettim. Bunları iyice karıştırdıktan sonra unumu ilave edeceğim canlarım. Çok güzel oldu kıvamında. Şimdi kabartma tozumu ilave ediyorum. Limon kabuğumu ilave ediyorum. Ben çok az koyuyorum, sevmiyorum kokulu bir şey. İsteyen iyice limon, portakal kabuğu koyabilir. Dördüncü bardak unumu da döküyorum içine. 3 bardağını boşalttım. 4,5 bardak un olduğunu biliyorum canlarım da. Çok basit, çok kolay. Büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz.
Yarım bardak daha unumu ilave edeyim. Canlarım, kurabiyemin hamurunu yaptım. Sana püf noktası diyeyim size. Şu elinizi birazcık yağ değirin. Hamur bulaşmaması için. Eskilerin babaanne kurabiyesi. Bak, elinize yağ değirirseniz hiç şey olmuyor. Hamur bulaşmıyor elinize. Canlarım, kurabiyelerim oldu. İnşallah şimdi fırına veriyorum. Canlarım, kurabiyelerim pişti. Maşallah çok da güzel oldu. Darısı evinize inşallah. Yaparsınız. Canlarım, babaanne kurabiyesini yaptım çok şükür. İnşallah sizler de yaparsınız. Bu 3-4 gün tatile kendinizi ayarlayın inşallah. Bir şeyler yapacağız. Allah'a emanet olun. Kadasını aldıklarım, işleriniz rast gelsin. Kurban olduğum Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın. Herkesin karnında ne muradı varsa onu versin inşallah. Allah'a emanet olun.